Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sokaktaki kedilere mama veriyoruz kardeşimle birlikte. Birkaç gün geçti ama yine de değer. İnsanlık bitmez, vicdanlık bitmez. Yine de biz sokak hayvanlarını besleyelim. Onlar da bir dostumuz yani. Onlar da bir can. Onları besleyelim arkadaşlar. Hadi gelin şimdi kediyi besleyelim. Eğer kedi bulursam tabii ki. Evet arkadaşlar, kedileri besledik. Mama da bitti yani. Birazcık yorulduğumuz için arada bir hengabi oldu. Şimdi birazcık oynayacağız. Evet, videomuz tamamlandı burada. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz. Sallanalım değil mi? Sallanmak ayıp bir şey mi? <laughs>
Ama sallanıyor be.
Bu arada o kedi mamasını kardeşime ana sınıfında verdiler. Kedileri doyurmaya da değer yani. Değer değil mi?
Ya salla. Ay maşallah.
Arkadaşlar, bütün kedilerimizi besledikten sonra parkta oynadıktan sonra elma ağacına geldik. Zaten birazcık akşam oluyor. Elma ağacına geldik. Şimdi birazcık elma toplayacağız ama çok da fazla toplamayacak. Yazık, günah. Yiyebildiğimiz kadar toplayalım. Yazık, günah. Topladık bəs çok az. <laughs>